Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle beraber oluyoruz. Bu dersimizde 6. sınıf matematik konumuz ise kesirlerde toplama ve çıkarma konusu olacak değerli arkadaşlar. Dilerseniz zaman kaybetmeden konumuza giriş yapalım. Evet, kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi. Şimdi kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar önce paydalara bakarız. Eğer paydalar eşitse payları topluyoruz ya da çıkarıyoruz. Ortak payda ise olduğu gibi yazılıyor. Şimdi bunu örnek üzerinde gösterirsek tabii ki daha anlaşılır olur. Şimdi paydalara baktığımızda 5. Her ikisinde de ortak. Ortaksa payları topluyoruz. 3, bir daha ne yaptı arkadaşlar? 4 yaptı. Bölü 5'i olduğu gibi yazdık. Evet, sonuç bu. Diğer ifadeye bakalım. Paydalar ortak 5. O zaman ne yapıyoruz? Payları topluyoruz. 3, 4 daha ne yaptı arkadaşlar? 7 bölü 5. Yani 7 bölü 5. Bunun sonucu da bu oldu. Şimdi buraya bakalım. Çıkarma işlemi, kesirlerde çıkarma işlemi. Paydalar yine ortak. Bu defa ne yapıyoruz arkadaşlar? 10'dan 4 çıktı. 6 kalır. 7'yi olduğu gibi yazıyoruz. Evet, paydalara baktık ortak. 3 olduğu gibi yazdık. 8'den 5 çıktı. 3 kaldı arkadaşlar. 3'ü de 3'e bölersek sonuç 1 olur. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde paydalar ortaksa kesirlerde toplama ve çıkarma işlemleri bu şekilde yapılıyor. Evet, paydaları eşit olmayan kesirlerin kesirlerde toplama ve çıkarma yaparken paydalar eşitlenir arkadaşlar. Baktık şimdi bunların paydaları eşit değil. Ne yapabiliriz biz bunu arkadaşlar? Her ikisinin katı olan, ortak katı olan 20'de eşitleyebiliriz. Bunu 4 ile, bunu da 5 ile eşitleyebiliriz. Yani evet, eşitleriz. Ne yaparız? 4 kere 2, hem payı çarpıyoruz hem paydayı arkadaşlar. 4 kere 2 ne yaptı? 8. 4 kere 5 20 artı, şu artıyı koyduk. 5 kere 6 30 yaptı arkadaşlar. 5 kere 4 20. Şimdi bizim paydalarımız eşit oldu mu? Oldu. Evet. 8 30 daha ne yapar arkadaşlar? 38 yapar. Bölü 20. Şimdi gelelim buraya. Paydalar eşit değil. Ne yapacağız? Buranın paydalarını eşitleyeceğiz. Burayı 4 ile, burayı 3 ile de eşitlersek ortak payda ne olur arkadaşlar? 12 olur. 4 kere 2 ne yapar arkadaşlar? 8. 4 kere 3 12. Artıyı koyuyoruz. 3 kere 1 3. 3 kere 4 12. 8 3 daha kaç yapar arkadaşlar? 11 12. Evet. Ortak payda da 12. 11 bölü 12 oldu. Gelelim şimdi çıkarma işleminde.
Paydalar 3 ve 2. Şimdi ne yapacağız bunu? Her ikisinin ortak katı 6'da eşitleyebiliriz. Burayı 2 ile çarparsak burayı da 3 ile ne yaparız? Eşitlemiş oluruz. 2 kere 2 4 arkadaşlar. 2 kere 3 6 eksi 3 kere 1 3 3 kere 2 6. Şimdi paydalarımız ortak. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. Payda da 6 idi. Sonuçta 1 bölü 6 olur. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. 3 ve 5'in ikisinin ortak katı 15 olduğu için bunu 15 ile eşitleyebiliriz. Burayı 5 ile, burayı da 3 ile ne yaparız? Çarpabiliriz. Evet, 5 kere 1 5, 5 kere 3 15 eksi 3 kere 3 kere 1 3, 3 kere 5 15. 5'ten 3 çıkarsa 2 kalır arkadaşlar. 2 bölü 15 bizim sonucumuz olur. Gördüğünüz gibi paydalar eşit olmayan kesirlerde toplama ve çıkarma yaparken bu şekilde yapıyoruz. Evet, tam sayılı kesirler toplanırken tam sayılı kısım bileşik kesire çevrilerek yapılır. Evet, nasıl yaparız? 4 kere 1 4, 1 ekliyoruz. Yani şöyle yapıyorduk. Paydayla tam kısmı çarpıyorduk. Payı ekliyorduk. 4 kere 1 4. 1 de ekledik. Ne yaptı? 5 bölü 4 oldu arkadaşlar. Artı 2 bölü 3. Şimdi bunların paydaları ortak değil. Biz ne yapacağız? Paydaları eşitlememiz lazım. Burayı 3 ile, burayı da 4 ile ne yaparız arkadaşlar? Genişletince burası 12'de eşitlemiş oluruz. 3 kere 5 15, payı çarptık. Sonra 3 kere 4 12 oldu. Şöyle yapalım. 4 kere 2 artı 8 oldu. Zaten 4 kere 3 de 12 ortak payda şeklinde yazabiliriz. Eşittir. 15 8 daha ne yapar arkadaşlar? 23 yapar bölü 12. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. 2 kere 3 6. 1'i de eklersek 7. Yani 7 bölü ne yaptı? 2. Artı 2 kere 3 6. 2 daha 8. 8 bölü ne yaptı? 3. Şimdi paydaları eşit değil. Biz ne yaparız? Bunu her ikisinin ortak katı 3 ile her ikisinin ortak katı 6'da ne yaparız? Eşitleyebiliriz. Burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişleterek 3 kere 7 ne yapar? 21. Evet, ortak payda 6 zaten. 3 kere 2 6. Artı 2 kere 8 ne yapar arkadaşlar? 16. Şimdi biz bunu toplarsak sonuç ne olur? Şuraya yazalım. 37 olur değil mi? 37 bölü kaç oldu? 6 oldu. Evet, şimdi buraya bakalım. Çıkarma. Şimdi 4 kere 3 12. Bir daha 13 bölü 4 arkadaşlar. Eksi 2 bölü 4. Paydalar eşit olduğu için burada daha kolay işimiz. 13'ten 2 çıktı. 11 kalır. Bölü 4. 11 bölü 4. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. 3 kere 5 15. 1 ekledik. Ne yaptı? 16 bölü 5. Eksi 5 kere 1 5. 2 daha 7. 7 bölü 5. Arkadaşlar burada şimdi 16'dan 7 çıkarsa kaç kalır? 9 kalır. Paydamız da 5'ti. 9 bölü 5 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam sayılı şekilde verilirse kesir. Bunlar da toplama çıkarma işlemi yapılırken tam sayılı kısım önce bileşik kesre çevriliyor. Evet, şimdi buradan devam edelim. Evet, 1 bölü 4 arkadaşlar artı 2 kere 3 6, 2'yi eklersek 8 bölü 3. Evet, 8 bölü 3. Şimdi paydalar eşit değil. Ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Burayı 3 ile burayı da 4 ile genişletirsek arkadaşlar ne olur? Her iki paydayı da ortak olarak 12'de eşitlemiş oluruz. 3 kere 1 3 arkadaşlar. 4 kere 8 ne yapar? Artı 32. Ortak payda kaçtı? 12 idi arkadaşlar. Devam edelim. 3, 32 daha ne yapar? 35 yapar. Bölü 12. Evet, şimdi devam edelim. Şöyle yapalım. Burası 1 mesela. Ne yaparız? Burayı 5 ile, burayı da 1 ile genişletirsek ikisinin paydası ortak olur. 5 kere 3 ne yapar arkadaşlar? 15 olur. Evet, 15 olur. Artı 1 kere 2 2 oldu. Sonra ne yapar? 1 kere 5 5. Evet, gördüğünüz gibi 17 bölü 5 bu işlemin sonucu olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 4 kere 7 28. Bir daha ne yaptı? 29 bölü 4 arkadaşlar. Artı 2 bölü 3. Şimdi biz her ikisinde ne yapabiliriz arkadaşlar? 4 ve 3'ün ortak katı olan 12'de eşitleyebiliriz. Burayı 3 ile, burayı da kaçla? 4 ile. Evet, 3 kere 29 ne yapar arkadaşlar? 60, 87 yapar değil mi? Evet. 3 kere 20 60, 3 kere 9 27. O da 87 yapar. 87 bölü, burası zaten 12 olacak. Ortak paydamız 12 olduğu için artı 4 kere 2 de 8. Şimdi biz bunu toplarsak 87 8 daha ne yapar arkadaşlar? 95 yapar. 95 bölü 12 olur. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Bunun paydası gizli olarak 1 var. Biz ne yaparız? Yine bunu 5 ile eşitleriz. Burayı da 1 ile, ortak paydamız 5 olur yani. 1 kere 2 2 arkadaşlar. 5 kere 5 de 25. Ortak payda kaçtı? 5'ti. Sonuç kaç oldu? 27 bölü 5 oldu arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi oldukça kolay. Şimdi pekiştirme testleriyle devam edelim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi paydalar eşit olmadığı için öncelikle parantez içerisinden başlayacağız. Burayı 5 ile arkadaşlar, burayı da 3 ile eşitleyebiliriz. 5 kere 2 ne yapar? 10 yapar. Bölü 5 kere 3 15 yaptı. Artı 3 kere 2 6 yaptı. 3 kere 5 15 yaptı. Bu işlemin sonucu 16 bölü kaç yapar arkadaşlar? 15 yapar. Artı 5. Evet, şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz. Mesela 15 ile 5'i çarparız arkadaşlar. Hani az önce tam sayılı kesri, bileşik kesri çeviriyorduk, işaret yoktu ama burada da aynı mantığı uygulayabiliriz. 15 ile 5'i çarpıp 16'yı ekleyebiliriz. Yani 15 ile 5'i çarparsak biz ne yapar arkadaşlar? Biz çarpalım mı? 15 ile 5'i kaç yapıyor? 5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 1 5 75 yaptı. Biz buna ne ekleyeceğiz? 16'yı ekleyeceğiz. Ekleyelim. 5 6 daha 11. 11'in 1'i. Elde var 1. 7 1 daha 8 1 de elde 9. 91. Yani burası 91 ise paydamız kaçtı? Paydamız da 15. Evet, 91 bölü 15. Yani cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Geldik ikinci soru. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? 3 kere 5 15, 4'te payda var. Ne yapar arkadaşlar? 19 bölü 5 artı 3 kere 2 6, bir de payda 7. Ne yaptı? Burası 3. Şimdi paydaları eşitleyeceğiz. Burayı 3 ile, burayı da 5 ile genişletirsek ne olur arkadaşlar? Paydaları ortak bir katta ne yaparız? Buluşturmuş oluruz. 3 kere 19 ne yapar arkadaşlar? 57. Evet, 3 kere 9 57. Sonra böyle 3 kere 5 15 oldu. Artı 5 kere 7 35 olur. 5 kere 3 15. Şimdi biz bunları toplarsak ne olur? 57 ile 35'i şöyle toplayalım. Evet. 7 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5 3 daha 8. 1 de elde 9. Yani 92 bölü kaç oldu? 15 oldu arkadaşlar. Şıklarımızda var mı? Var. <clears throat> A şıkkında 92 bölü 15. Evet. Devam ediyoruz. Bir işin 1 bölü 6'sını Ali, 5 bölü 18'ini Bekir, 2 bölü 9'unu Burak yapıyor. Buna göre bu işin kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi değerli arkadaşlar, burada yine toplama yapacağız. 1 bölü 6 artı 5 bölü 18 artı 2 bölü 9. Şimdi biz paydalarımız eşit değil. Bakın problemlerde de aynı yöntemi kullanıyoruz az önceki. Ne yapabiliriz? Bunun üçünü de ortak bir paydada 18 eşitleyebiliriz. Mesela bunu 2 ile çarparsak 2 ile 9 18 olur. Burası zaten 18 olduğu için 1 ile çarparız. 18 oldu. Burayı da 3 ile genişletirsek yine ne olur? 3 kere 6 18 oldu. 3 kere 1 ne olur arkadaşlar? 3 olur. Şimdi ortak paydayı çekelim. Ortak paydamız kaç oldu? 18. Tamam. 1 kere 5 5 arkadaşlar.
2 kere 2 kere 2 4. Şimdi bunları toplayacağız. 3, 5 daha. Ne yaptı arkadaşlar? 3, 5 daha 8. 4 daha 12. 12 bölü 18. Şimdi biz bunları sadeleştireceğiz. Burayı 6 ile sadeleştirirsek kaç olur? 2 olur. Burayı 6 ile sadeleştirirsek 3 olur. Yani 2 bölü 3 cevabı. Bu sorunun cevabı A şıkkı oldu arkadaşlar. Demek ki 3'te 2'si kalmıştır bu işin diyoruz. Bunlar tabii 3'te 2'sini pardon arkadaşlar. 3'te 2'si değil. Burada şöyle diyelim. Bunlar zaten 3'te 2'sini yapmışlar. Kalanı soruyor bize. Buna göre bu işin kaçta kaçı kalmıştır diyor. 3'te 1'i kalmıştır. Evet. <clears throat> Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkat etmezsek düşeriz yoksa. Üçüncü sorunun doğru cevabı B şıkkı oluyor. 3'te 1'i kalıyor. 3'te 2'sini yapmış oluyorlar. Dördüncü soru. Turan bir sepetteki elmaların önce 3'te 1'ini sonra ise 2'de 1'ini yemiştir. Buna göre sepette elmaların kaçta kaçı kalmıştır? Evet, kaçta kaçı kalmıştır diyor. 1 bölü 3 arkadaşlar. Sonra 1 bölü 2. Biz ne yaparız? Bunu yine ortak payda eşitlememiz gerekiyor. Burayı 2 ile, burayı 3 ile. Evet, şurası 2 olacak arkadaşlar. Evet, 2 kere 1 ne yaptı? 2. 3 kere 1 artı 3. Ortak paydamız kaçtı? 6. 2, 3 daha 5 oldu arkadaşlar. 5 bölü 6. Şimdi tabii bu yedikleri, yani elma 6'da 5'ini yemişler. Kaç kalır o zaman? 6'da 1'i kalır. Yani cevap A şıkkı arkadaşlar. Evet, 5. soru. 60 adet cevizin 1 bölü 6'sını Emre yemiştir. Kalanının 2 bölü 5'ini Erdal yemiştir. Buna göre cevizin kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Erdal kalan cevizi, mesela Emre 60 adet cevizin 1 bölü 6'sını yiyor. O yedikten sonra ne kadar ceviz kalmışsa onun 2 bölü 5'ini de Erdal yiyor. Burada ne yapabiliriz? Önce 60 ile 1 bölü 6'yı çarparız. Evet, burayı <clears throat> 6'ya böldük 1. <clears throat> Burayı 6'ya böldük 10 oldu arkadaşlar. 10. Demek ki Emre ne kadar yemiş? Şöyle bakalım. Emre 10 tanesini yemiş. Geriye ne kadar kalır? 60'tan 10'u çıkarırsak 50 kalır. Şimdi Erdal da bunun 2 bölü 5'ini yiyor. Burayı 5'e böldük 1. Burayı 5'e böldük 10 oldu arkadaşlar. 10 ile de 2'yi çarparsak ne yapar? 20 yapar. 20'sini de kim yemiş? Erdal yemiş arkadaşlar. Şimdi toplam ikisi ne kadar ceviz yedi? 30 ceviz yedi. Buna göre cevizin kaçta kaçı kalmıştır diyor. 30'unu yemişler. Zaten 30'u kalmış. Toplam ceviz ne kadar da 60. Şimdi bunu sadeleştireceğiz. Sıfırlar birbirini götürür arkadaşlar. Burayı 3 ile sadeleştirirsek ne olur? 1 olur. Burayı 3 ile sadeleştirirsek 2 olur. Yani 1 bölü 2 oldu diyoruz.
Evet, geldik 6. soru. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi paydalara baktığımızda ortak değil. O zaman eşitleyeceğiz. Burayı 4 ile eşitlersek 4 kere 3 12 olur. Burayı 3 ile genişletirsek 3 kere 4 12 olur. Evet, şimdi bakalım. 3 kere 1 3 oldu arkadaşlar. 4 kere 2 8 oldu. Burası zaten 1 ile 1 kere 3'te şöyle çarpıyoruz. Ne yaptı? 1 kere 3'te 3 oldu. Ortak paydamızı kaçta eşitlemiştik? 12'de. Evet, 3 8 daha 11, 3 daha 14 oldu. Evet, 12. Şimdi böyle bir şey yok şıklarda. O zaman sadeleştireceğiz. 2 ile sadeleştirdik. Ne olur? 7 olur arkadaşlar. 2 ile sadeleştirdik. 6 olur. 7 bölü 6 cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 7. soru. Buna göre bu sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Bir sınıftaki öğrencilerin 7'de 2'si matematik, 7'de 2'si Türkçe ve 7'de 2'si İngilizceden proje almıştır. 4 öğrenci ise diğer derslerden proje almışlardır. Buna göre bu sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bunun üçünü de toplarsak, yani şöyle yaparsak 2 bölü 7 artı 2 bölü 7 değil mi? Payda hepsinde ortak. 2 bölü 7. Biz bunları toplarsak sonuç ne olur? 6 bölü 7 olur arkadaşlar. Şimdi 7'de 6'sı ne yapmış? Proje almış. 4 tanesi de nereden almışlar arkadaşlar? Yani başka derslerden almışlar. Şimdi bu kadar aldıysa 7'de aldıysa, 7'de 6'sı aldıysa kaçta kaç almamıştır? 7'de 1 almamış. Evet, 7'de 1'i almamış. Şimdi 7'de 1'i kaça denk geliyor? 4'e. Demek ki bir tanesi 4'e denk geliyorsa 6 tanesi kaça denk gelir? 24'e arkadaşlar. Demek ki 24 öğrenci matematik, Türkçe ve İngilizceden projeler almış diyoruz arkadaşlar. O zaman 24 alanlar, 24'te başkasından alanlar var. Toplam 24'te 4'ü toplarsak sonuç kaç olur arkadaşlar? 28 olur diyoruz. Evet, olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi burayı biz 2 ile ne yaparız arkadaşlar? Çarparsak payda işlemiş oluruz. 2 kere 1 ne oldu arkadaşlar? Bulalım. 2 artı burası da 1 olduğu için 1 ile 3'ü çarptık. 3 oldu. Ortak paydamız kaçtı? 4'tü. 2, 3 daha 5 oldu arkadaşlar. 4. Yani 5 bölü 4. A'yı bulduk. Evet, şimdi toplayacağız zaten. Şimdi burayı kaçta eşitleyebiliriz? Burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişletirsek 12'de eşitleyebiliriz. 2 kere 1 2 oldu arkadaşlar. 3 kere 2 de 6 oldu. Ortak payda 12. Şimdi 2 6 daha ne yapar arkadaşlar? 8 yapar. 2 6 daha 8. Burası da 12 olur. Şimdi 8 bölü 12 dedik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Payda yine eşitleyeceğiz. 3 kere 5 şöyle çarparım. 3 kere 5 15. Sonra burası ne oldu? 12 oldu. Artı burası zaten 1 ile 1 kere 8 8. 1 kere 12 12. Toplarsak 15 8 daha ne yapar? 23 yapar. 23 bölü 12 oldu arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Var. 23 bölü 12 bu sorunun doğru cevabı.
9. soru. Okan Bey bir yolun önce 3'te 1'ini ya da 1 bölü 3'ünü sonra da kalan yolun 1 bölü 5'ini gitmiştir. Buna göre Okan Bey'in gitmesi gereken yolun kaçta kaçı kalmıştır? Evet, şimdi 1 bölü 3 toplayacağız burada. Ne kadar gittiğini bulalım. Evet. Şimdi paydaları burayı 5 ile burayı 3 ile eşitleyelim. Evet. 5 kere 1 5 oldu. 5 kere 3 15 oldu arkadaşlar. Artı 3 kere 1 3 oldu. 3 kere 5 15 oldu. 5 3 daha ne yapar arkadaşlar? 8 yapar. Sonra burası da 15 oldu. Yani 8 bölü 15 bu sorunun doğru cevabı mı diyoruz. Yolun kaçta kaçı kalmıştır diyor arkadaşlar. O zaman bu gittiği yoldu. 7 bölü 15 arkadaşlar. Evet. Bu değil tabii ki. Bulduğumuzu hemen işaretledik mi yanlış yapabiliyoruz. Kaçta kaçı kalmıştır diyor. A şıkkı olacak. 15'te 7'si kalmış. Evet, 10. soru. Pınar parasının 5'te 1 ile masal kitabı, 3'te 1 ile hikaye kitabı almıştır. Buna göre Pınar'ın parasının kaçta kaçı kalmıştır? Evet. 1 bölü 5 arkadaşlar artı 1 bölü 3. Şimdi bunu 3 ile bunu da 5 ile genişletirsek ortak payda oluştururuz. 3 kere 1 3. 5 kere 1 de 5. Ortak payda 5 kere 3 15 arkadaşlar. Ne yaptı? 8 bölü 15 olacak arkadaşlar. 8 bölü 15 ne peki? 8 bölü 15 harcadığı para. Ne kadarı kalmıştır? 7 bölü 15, yani 15'te 7'si kalmıştır. Pardon. 7'de 15 doğru arkadaşlar. Evet, 15'te 7'si kalıyor. Kaçta kaçını harcamış? 15'te 8'ini harcıyor. 15'te 7'si de kalıyor. Ve sıra sende sorusu işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bu işlemi de siz yapıyorsunuz. Kesirlerde toplama işlemi sonucunu cevabınızı yorum bölümünde yazıyorsunuz arkadaşlar. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi üzerinde durduk. Pekiştirme testleri yaptık. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.